Selamun aleyküm gençler. Bugün beraber e, Schoolboy oynuyoruz. Rhino modundan çıktım. Mertan modundan. Arkadaşlar bugün beraber Schoolboy oynuyoruz. Neyse arkadaşlar şunu koyayım şuraya. Yakışıyor mu değil mi? Y B C gibi oluyor. Neyse. Arkadaşlar neyse. Çok uzattık. Geçelim Schoolboy'a. Bu deneme sürümü bu arada. Deneme sürümü derken ne deneme sürümü? Deneme. Deneme oyunu yani. Sararsa devam edeceğiz. Birinci bölüm derken deneme yani. Sadece deneme. Hard'da oynayacağım yani. Ondan sonra bebek falan demeyin. Geçelim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz. Bu arada şuraya bir şey yapacağım arkadaşlar. He arkadaşlar ben ne demeyi unuttum. Ben bu arada oda yaptım kendime. Oda blok gelecek. Mük oda. Oda mük. Sadece bir led eksik. Led yukarıda. Led var ama led yukarıda. Led aşağı çekeceğim. Bir şeyler yapacağız öyle. Hard'dayım zaten. Bak mesaj yazıyor. Neyse arkadaşlar geldik. E, orada biraz engellik yaptım. Şuraya koyayım. Ses de açacağız. Ses mutlaka açık olsun. Şimdi biz bu odayı kontrol edelim bir arkadaşlar. Şöyle bat. Bak bu sefer hızlı oynayacağım. Sanki bir seri çektim de. Bir tane seri çekmiştim. Çok yavaş oynadığım için yapmamıştım onu. Şu tablet sandım ha. Bu bir şey mi var lan orada? Yokmuş.
Come on!
Ya bak bağırma. Babacım bağırma. Allah'ını seviyorsan. Şimdi şurada bir dersime çalışalım. Ee, Ayşe Fatma'ya gitmiş komşuya.
Allah Allah.
Ondan sonra öyle bir şeyler dönmüş. Komşuya gitmiş. Matematik dönmüş. Matematik de buraya gelmiş. Matematik sevmiyorum aç şu kitabı. Matematik sevmiyorum. Matematik okuyunca bir şey olacak diyorlar. Ama olmaz. Bu, bu ülkenin girişinde olmaz kardeşim. Katılanlar yorumlara yazsın be. Gözünü seviyorsa. Bak.
I'm coming out now!
Bak şu anne gittiği gibi bak. Anne gittiği gibi. Ya anne bizi yatakta görsün iki dakika. Heh. Hemen şöyle pat bir şeyler yapacağız. Ananın başına.
Stop.
Ananız.
Open the kitchen window.
Ne boktan gördün sen beni? Ne boktan gördün sen beni? Ben ne bok yaptım?
Come from where you go?
Ben, ben ne bok yaptım oğlum? Jumpscare falan şimdi.
This is the third time I...
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Bak baba dövme beni ha. Araba geçiyor lan. Gerizekalı şu çitlerden atlasana mal bu çocuk. Niye eve gidiyorsun kardeşim? Göz gö.
Let's go already!
E, gerizekalı bu çocuk. Bunlar da mal, mal mıdır nedir abi? Yataktan çıkmaya izin vermiyorlar ya.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Ben tuvaletimi nasıl yapacağım? Şu kasayı açayım da iki dakika. Öyle bir şeyler yapacağız. Canavar çağırma var mıydı bu arada? Yorumlara yazın kod nasıl giriliyordu. Heh. Şifreyi bilenler bilir. Andrev iki bin iki değil mi? Ok mu? Ok. Şöyle bir e, bu YouTube kendi şeyimi yazacağım lan. Çıkacak çıkar mı? Çıkar mı? Hayır çıkmadı dedim. Bebeğim.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Gerizekalı bu ne mesaj? Oğlum ya nereden gördün lan beni?
Wasn't I told you?
Ne? Arkadaşlar geldik şu an. Şöyle. Bakalım bak. Bu sefer taktikli oynayacağız.
I need to find a way to sneak out of the house.
Ses çıkarma götünü seveyim.
What?
Onun
Stop. Stop!
Yeter lan yeter!
nereden görüyorsun?
Wasn't I told you?
Söyle lan.
Ha!
Deniyoruz arkadaşlar. Bir kere daha deniyoruz, ondan sonra yapıyoruz. Bir kere son bu.
Let's go!
Orada ben anne nasıl gördü onu söyleyeyim mi siz? Şöyle. Bu sefer oyun bitiyor bak.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Bu sefer alacağım bir şeyler ama.
Şimdi bakalım şuraya bir. Oo. Şimdi şunu bir alalım biz. Nasıl alınıyor bu ya?
Where are you going? Ah!
Tuvalet diyecek şimdi bak, altıma ederim ben. Şöyle bakalım biraz.
How do you strike? What an idiot!
Tuvalet diyecek. Nasıl yapılıyor lan bu? İkisi de başladı.
Where is the goalkeeper?
Pipo mu diyor, ne diyor lan ben de. Şunu biz bir kullanalım.
Huh? We stop!
Oh! Oh!
How many times do I have to repeat?
Sandalye düştü. Arkadaşlar şu an düştüm harbi diyorum, yemin ederim bilerek düşmedim. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Yerde kapanış yapıyorum. Deneme versiyonu bu, canlı oynamadım çok. Birinci bölümde gerçekten canlı oynarım. Ee, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazın. Buraya harbiden. Şuraya bak. Şuraya. İşte arkadaşlar öyle öptüm. Bye. Gönlümden.